Merhabalar dostlar, arkadaşlar bugün on bir Mayıs iki bin yirmi beş. Şimdi e, toplam elli yedi tane hisse var burada. Ya kardeşim zaten beş yüz elli altı yüz tane hisse var, yüzde on almışsın diyebilirsiniz. <laughs> Buna gayet makulsünüz. Bakın arkadaşlar, bunlar sadece abonelere e, hitafen yazdım. Bir de ayrıca abone olup videolarımın altına katıl butonuyla üye olanlar için de yaklaşık on civarında içlerinden bu hisselerin içerisinden seçeceğim hisseler var arkadaşlar. Ha burada bakın hisselerin yüzde yüz gitme garantisi yok. Benim tüm stratejim şudur. Ee, bir çuval yaparım. Bu çuvalın içerisinde yüzde üçün altına düşenler varsa direkt satarım zararına. Çünkü daha aşağı inme ihtimali var arkadaşlar. Tepki hareketi yüzde beş üzerine az bir şey de olsa Allah bin bereket versin arkadaşlar. Tepki hareketi gerçekleştiğinden satarım. Ama başarılı mıyım? Çok şükür başarılıyım. Kendi portföyüme bu şekilde. Ha şu var. yüzde üçün altına bak düştüğü zaman grafiğine bakarım. Hala bir arzu istek varsa kendi açımdan konuşuyorum. E, kademeli alımla da maliyetimi düşürmeye çalışırım arkadaşlar. Çünkü bazı hisseler tepki hareketi şeklinde, bazı hisseler yatayda gidip aşağıda şu desteği kırarsa daha böyle aşağı inme ihtimali var. Bazı hisseler yükseliş trendine Bollinger bandına yakın şekilde olanları seçmeye çalışıyorum arkadaşlar. Sadece belli bir yöntem değil. Tabi bunları kendiniz de arayıp inceleyebilirsiniz. Dediğim gibi bu sadece abonelere arkadaşlar ve e, izleyenlere, bir de ayrıca üyelere ayrıca özel video çekeceğim. Dediğim gibi on tanelik hisse. Kendiniz aşağıdan katıl butonuna üye olabilirsiniz videonun altında. Hatta açıklamada linki de var. Oradan da katıl butonuyla arkadaşlar üye olabilirsiniz. Şimdi bunları harf sırasına göre dizdim. Bunları e, belki iki üç günde bir yayınlayacağım arkadaşlar. Bu portföyün toplam değeri elli yedi bin liralık bir portföy kendi adıma. Şimdi her hisseden bin liralık aldım. Ortalamaları burada yazıyor. Günlük kazançları burada yazacak. Günlük kazançlar dışında Türk lirası olarak kazançlar burada yüzdesel kazançlar. Burada da en son arkadaşlar gidişatta genel olarak nedir ne değildir. Bakın hepsinin yüzde yüz gitmesi diye bir iddiam kesinlikle ve kesinlikle yoktur. Onu da özellikle belirtelim. Ha, kar getiriyor mu? Çok şükür arkadaşlar. Ortalama borsanın üzerinde kar var. Hatta geçen üyeler özel çektiğim videoların içerisinde bazılarını aboneler açıkta yaptım. Borsanın yaklaşık iki katı, hatta iki katından fazla kazandı. Belki de üç katıydı yanlış hatırlamıyorsam. Yüksek değerlerine göre üç katı arkadaşlar. Kapanışa göre borsanın iki katı fazla değerleme kaydettik. Geçen hafta videolarına bakarsınız. Şimdi arkadaşlar buradaki hisseleri şöyle aşağı yavaş yavaş çekiyorum. Burada hatta şöyle yapalım. Ha, borsaya bakın arkadaşlar. BIST yüz endeksini de buraya koydum ki kıyaslamak için. Kapanışa göredir bunlar arkadaşlar. Bakalım borsa ne zaman e, kapandığında bizim şurada portföyümüz günlük ve arkadaşlar e, genel olarak da e, durumunu buradan da görebiliriz. Onun için hepsini biner liralık aldım ki çünkü bazıları birer tane alsam arkadaşlar bazı altı bin liralık. Örnek şuradaydı yanlış hatırlamıyorsam. Bakın Politeknik Metal altı bin iki yüz liralık. Neyse bir şunu arkadaşlar hemen şöyle harf sırasına göre dizelim. Siz de buradan kendiniz de bakarsınız arkadaşlar. Hemen şöyle A'dan itibaren dizelim. Burada tabii dediğim gibi bunların içlerinde beğendiklerim de e, mutlaka daha fazla beğendiklerim var. Onu özellikle söyleyelim. Toplam elli yedi hatırladığım kadarıyla hisse var. Şu aşamada burada gördüğüm, hatta elli altı da olabilir. Bu e, BIST yüzde çıkarmamış olabilirim.
Hisseler bu şekilde arkadaşlar. Bakalım önümüzdeki hafta, hafta sonu hatta hafta içi de durumlarını değerlendirmek için ayrı bir videoda atabilirim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hatta katıl butonuna üye olursanız da çok memnun olurum. İyi günler diyorum, sağ olasınız.